Defne, hadi dede çağırıyor. Hadi gel dedeye gidelim. Amca çağırıyor babam. Doktor amca çağırıyor bizi. Doktor amcaya gidelim. Cici yapacak bizi. Kayman yok. Doktor amcaya gidelim. Neden? Kay yok. İçeride bizi bekliyor amcam. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Anne içeride oturuyor, bizi bekliyor.
Baba.
Ne o baba? Ben gidiyorum. İçeri gidiyorum ben. Amcanın yanına gidiyorum. Dede cici. Hadi gel gidelim. Ne demek aa?
Ateş. Ateş.
Kızım nereye bakıyorsun? Doktora geldik babam ha. Dede cici yapacak seni. Evet. Böyle kalbin dinleyecek, cici yapacak. <laughs> Edi.